Babatorik.
Herkese merhabalar. Premier Lig'de 14. haftanın son maçında West Bromwich kendi evinde Manchester City'yi konuk edecek. Manchester City şu anda 3. durumda ve 25 puanla 31 puanla Arsenal'i takip ediyor. Muhtemelen onlar da şampiyonluk yarışını sonuna kadar kovalayacaklardır. Aslında lige kötü başlamışlardı. Bir türlü 6. 7. sırayı geçememişlerdi. Ama daha sonra üst üste aldıkları galibiyetlerle birlikte moral buldular. Özellikle Agüero'nun formu Manchester City'yi bir anda üst tarafa doğru taşımaya başladı. Tabii bu sayede Manchester United'den 3. sıraya kadar demir atmış durumdalar. Ligin başında Arsenal, Liverpool, Chelsea'nin çok daha arkasında duruyorlardı. Ben West Bromwich karşısında bu serinin devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle son maçlarında farklı yenlerini düşünürsek de aynı zamanda da üst oynanabilir.